A da nije naš i da zna, čak bi i ostao, ovako nema šanse. Da da mutam ovog Mongola, ono.
Mute, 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 mute.
Helikopter havada vurdum ya lan. on on üç.
Lan bomba mı yedik biz?
Ben anlamadım ne oluyor ya.
Bizim base'i bombaladılar. Base gitti, base gitti.
İn istiyorsan heal'layayım seni, bir şey oluyor. Araba yanıyor lan.
Base gitti aga, base'i vurdum.
Tam vaktinde çıkmışız sanki.
Şu önde bir takım arkadaşı daha var.
Tam savaş alanına götürsene bizi.
Öyle yapacağım.
Şu an nereye gidiyoruz?
Savaş alanına gideceğiz. Silah, silah kullanan hariç herkes inecek aga.
Ay, binaları konuşlanmamız lazım.
Beni, al- beni alsanıza ya.
Sağda
Bak çok çabuk ölüyoruz ha. Avon bin. Gelin gelin.
çarptın mı?
Te- teşekkürler abi.
Duramadım abi.
Adam uçtu lan.
<laughs> Teşekkürler abi.
A- adam baga girdi ha.
Uçuyor mu şu an?
Gidiyor.
Şu an uçuyorum kanka.
Uçuyor uçuyor, gitti gitti. Haritanın dışına çıktı.
Adam uçuyor abi. <laughs> Adam haritaya bak. Lan ne oluyor?
Tamam boş ver ya, zaten bir işe yaradı yok.
Abi. Adam uçtu abi.
Hayatımda ilk defa gördüm ha şu oyunda. Adam hala gidiyor yalnız ha.
Adam öldü amına koyayım.
Beyler ateş geliyor, ateş.
Abi öldü amına.
Bana kim sıkıyor ya?
Ee, doksan tarafından geliyor.
Beyler yardım etmeniz lazım. Yardım etmeniz lazım.
Arabayı versene ya.
Bunu da vurdular amına koyayım.
Adam öldü.
Ya Sako bize
Kalpten gitti.
Adamı kaldır.
ne şans var kanka ya.
Ben anlamadım.
Help help.
Kim kim vurdu onu yetim?
Beyler ölen ölen değil.
Anlamadım ki kim vurdu beni.
Yakın lojide de olsun abicim. Yakın fob'da da oyun.
Lan Sako sen adamın dibisin ya.
Eyvallah. Her oyunda healer'ım.
Soko kurtarıcımız ya.
MOBA'da da her türlü.
Gerçekte doktor musun?
Araç bizde mi?
Keşke ama değil.
Abi kaç.
Tut tut
Sağda araç var.
R P G yedik.